Cihan abi okur musunuz abi? iki yüz otuz dördüncü sayfa. Asım Bey'in fıkrasıdır.
Asım Bey'in fıkrasıdır. otuz birinci mektubun dördüncü leması olan Minhacü's Sünne El Hak çok kıymetdar ve emsali bulunmayan bir Risale-i Şerifedir. Takdir ve tahsine bil hakkın elyak, medih ve senaya şayeste olup ne kadar medih edilse yine azdır. Her gören ve her okuyan ve dinleyen meftun oluyor. Hatta meşrepçe Alevilik, Sünnilik cihetinde müfrit olanlar bile son derece takdir etmektedirler. Müfrit meşreplerin birbirine karşı adamları dahi hiç itiraz edemeyip münakaşa kapısını açamıyorlar. Asım rahmetullahi aleyh.
Evet, nereye okumuşlar Asım abi? otuz birinci mektubun dördüncü leması. Hangi risaleymiş? Minhacü Sünnet. Ne demektir Minhacü Sünnet? Sünnet yolu.
Sünnete tabi olmak değil mi?
He?
Sünnete tabi olmak.
Evet, sünnetin yolunu gösteriyor. Mirkat-ı sünnet. Mirkat, merdiven basamak demek. Sünnetin basamakları gösterilmiş. Burada sünnetin yolu. Birbirinden farklı demek. Hatta bunlar on lemanın e, şey, o dört lema ikinci makamıymış ama sonra da müstakil lema olmuş değil mi? E, demek çok kıymetler. Sünnetin yolu gösterilmiş, ifade edenler gösterilmiş, tefrih edenler gösterilmiş. Yani o münasebetle e, Alevilik meselesi demek orada mevzu içerisine girmiş. Hazreti Ali Allah'ın Ali, temsil ettiği Ali Beyt mesleği, istikameti gören, hep istikamette devam eden ehl-i sünnet ve cemaat. Daha sonra demek ki ifade edenler Alevilik, Şia, tefrih edenler de Vehhabilik, Haricilik. O zaman için demek ki Emevilerin müfrit bir kısmı, orada o tabirler var. Demek sünnetin bir yolu var. Sünnet yolundan demek ki ifade edip ayrılanlar var. Bir de tefsir edip demek ki ayrılanlar var. Onların yanlışlıkları gösterilmiş. Hakikaten hususan dördüncü nokta çok önemli. Yani e, istikamet mesleği, e, güya ayrılıklarına dair, ayrı olduklarına sebep olarak deliller söylemişler. Üstad Hazretleri o deliller aslında onların hadi bakalım senin mesleğinin delillerini ortaya koy desek, o deliller de ortaya koymazsa belki bir iki tanesini söyleyebilir. Onların söyledikleri veya söyleyebilecekleri ne kadar meseleler varsa hepsini tek tek koymuş. Onların hepsinin tahliller yapılmış. Bunlar delil olur mu olmaz mı? Daha sonra da asıl demek ehl-i sünnet cemaatinin istikametli yolunun hakiki deliller demek gösterilmiş. Mukayeseler yapılmış. Ee, birinci İkinci ve üçüncü nükte dördüncü lemanın birinci, ikinci, üçüncü nüktesi ehl-i sünnet ve cemaatın istikameti. Dördüncü nüktede de o istikametli olan mesleğin delilleri, o meslekten ifrad edenler ve tefrid edenlerin delil olarak söylediği şeyler ama hakikaten onlar ona delil olmaz. Ee, onlar da cerh edilmiş. Böylece sünnetin yolu sağlam surette ne yapılmış? Dördüncü lemada gösterilmiş. Onun için Risale'ye Minhacı Sünnet denmiş. Çok kıymetli var. Emsali bulunmayan bir Risale-i Şerife takdir ve tahsine demek bir hakkın elyak, medih ve senaya şayeste olup ne kadar medih etse yine az olan demek ki. Kim dinlese itiraz edemeyeceği demek. Şiaların müfrit kısımları da Aleviler, Meşrep demek ki veyahut da Vehhabilerin müfrit kısımlarında itiraz edemeyeceği, takdir edecekleri demek ki e, bir tarzda ne yapmış? O mesele güzelce ortaya konmuş. Evet, diğer mektubu okuyalım. Hüsrev mektubu.
Ahmet Hüsrev'in fıkrasıdır. Muhyiddin Arabi Hazretlerinin meşrebini izah edip noksaniyetini beyan eden nurlu beyanatınızdan çok istifa ettim, istifade ettim.
İstifade.
O meseleye ait evvelki dersinizden anlayamadığım cümleler ve karanlık noktalar bu defa başka bir tarzda çevrilerek karşıma çıktığını hissettim. Ve güzel yüzlü hakikatlarını görmeye başladım. Elhak çok tefeyyüz ettim. Kardeşim Refet Bey ile beraber okuduk. Üstadımıza minnettarane teşekkür ettik. Cenab-ı Hak size layık olduğunuz ecri kesiri ihsan etsin. Amin. Ahmet Hüsrev rahmetullahi aleyh.
Hangi risale bu? Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin külliyatta çok geçen değil mi mevzular var. Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin Vahdet-i Vücut mesleği mektubatta var. on sekizinci mektupta. Tedbirat-ı Risalesi var yirmi dokuzuncu mektupta. yirmi sekizinci lemada alınmış. Ama demek sırasıyla dördüncü lema, dördüncü lemaya yakın olarak neresi var? dokuzuncu lema. Tabi Latincesinde yok. Osmanlıcasında demek ki Muhyiddin Arabi Hazretlerinin mesleği orada ele alınmış. Onun bir kısmı Barla Lahikası'nda var. Değil mi? Barla Lahikası'nda bu Mesali Müteferrika var. iki yüz ellilerde. Orada o dokuzuncu lemanın bir kısmı anlatılmış. Muhyiddin Arabi Hazretlerinin nerede yanlışlık yapmış, nerede hata yapmış değil mi?
Böylece üstadın hakim makamı da anlaşılmış oluyor. Yani öyle bir terakkiyatı var, öyle bir makam var ki büyük zatların demek ki eksik kaldığı, noksan kaldığı ve yanlış adım attığı yerleri ne yapıyor? Tam doğru olarak demek görmüş, tespit etmiş. Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin demek ki yanlış adım attığı noktayı e, üstadımız tam tespit etmiş. Değişik yerlerde vahdet-i vücutla alakalı meseleler ne yapmış? Hep nazara verilmiş. E, buradaki herhalde Ahmet Hüsrev abinin söylediği yer dokuzuncu lema. E, ehli aşk demek ki tahkiki tefekkürü bırakıp demek aşkla bakıp her şey odur demişler. Cenab-ı Hakk'ın demek ki rububiyetini azam derecede nasıl izah edeceklerini kudret mevzuyla da alakadar. Azam rububiyet demek ki akıl noktasına izah etmekte demek aciz kaldıkları için de zaten her şey odur demişler. Yani her şey ondan da demesi için ne yapması lazım? Onun demek ki her yerde hazır nazır olduğunu, kudretinin nihayesi olduğunu çok güzel demek ki tahkik tarzı ortaya koyabilmesi lazım. Ee, demek ki o meselede aciz kalıp her şey zaten odur demişler, ondandır dememişler. Yine aşk mesleği galip olduğu için de demek ki tahkik mesleğini bir kenara koyup ondan sonra her şey ondandır diye de aşk mesleği üzerine gitmişler. Ee, Vahdet-i Vücut'ta demek ki eksikleri gösterildiği gibi diğer beyanlarında da bazı eksikler var. Üstad Hazretleri orada dokuzuncu lemada onun nazar vermiş. Mesela ruhun mahlukiyeti onun inkişafından ibarettir demişler. Yani bu cümleden ne anlayacağız hatta? Bu cümleye esas alarak Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin çok hücum edenler olmuş. Kur'an'ın sarih ayatına muhalefet ediyor demişler. Tadlil etmişler, tekfir etmişler. Çünkü Kur'an'da ruhun mahluk olduğunu sarih olarak söylüyor. Ama Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin cümlesine baktığımızda sanki Kur'an şey, ruh mahluk değil de ruh ezeli e, mahluk olan nedir? Onun inkişafıdır. Yani cümleden öyle anlaşılıyor. O, e, e, onun delili getirerek böyle hücum edenler olmuş. E, Üstad Hazretleri orada da çok güzel izahlar yapmış. Yani Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin ruhun ezeliyetten kail olmadığının en büyük delili diğer eserlerinde ruhun mahluk olduğunu hep söylemiş. O zaman burada bizim zihnimizin almadığı bir şey söylüyorsa orada başka manalar, başka bir manayı kastetmiş, irade etmiş. Onun için böyle söylemiş. O zaman kastettiği şey nedir? Onlar üzerinde üstadımız durmuş. Yine onunla alakalı şeyde de var değil mi cümleler? Ee, Barla Lahikası'nda Saad Tatlı Azan Hazretlerinin ruhu ikiye ayırması meselesi yine orada da yapmış, yine ele alınmış.
Demek ki meşrebi güzel anlatılmış. Hem vahdet-i vücut noktasında hem de ruh noktasında Muhittin Arabi Hazretleri'nin meşrebini üstadımız değişik yerlerde ele almış. Ee, onlardan demek bir tanesi neresiymiş? Dokuzuncu lemaymış. Noksan olduğu yerler, eksik kaldığı yerler anlatılıyor. Ama o mesleğin en güzel, herkesin anlayacağı bir tarzda sadece Muhittin Arabi Hazretleri değil, evliyaların nerede yanlış yaptığını üstadımız on sekizinci mektubun ikinci meselesini çok güzel misallerle anlatmış. Hakikaten o orası tam kafi. Yani e, evliyaların demek hata yaptığı nokta esmaya demek tam mazhar olamaması dolayı diğer esmalara bakmayıp e, mazhar olduğu esmaya demek esas alıp gitmekten dolayı diğer esmanın ahkamı noktasında hayatında hep ne olmuş? Noksanlıklar gözükmüş. Diğer esmanın ahkam noktasında ifratlar, tefritlere demek düşünmüş. Ee, diğer hakikatte onların aleminde ikinci derecede kalmış. Bazılarının aleminde hatta o hakikatte hiçbir eseri olmamış. Bu da onların hayatının bir muvazenesini getirmiş. Muhittin Arabi Hazretleri'nde şey öyleymiş. Cenab-ı Hakk'ın Vahid ismi, Ehad ismi, Vahid Vücud ismi, Fert ismi alemde çok inkişaf etmiş. Onlar çok ileri gitmiş. Ama diğer esmalarda geri kalınca ileri gittiği meseleleri çok güzel. Diğerleri alemde ikinci derece, üçüncü derece bile değil. Çok geri kalıyor. O zaman geri kaldığı meselelerdeki ahkamlar ne oluyor? Hayatında gözükmüyor. O zaman hakikat ne oluyor? Bir derece renkli oluyor, bir derece kayıtlı oluyor, muvazenesi olmuş oluyor. Demek ki vahdet-i vücutla alakalı diğer meseleleri okuyunca Hüsrev abi ondan sonra bazı şeyler mücmel kalmış veya muğlak kalmış. Ama dokuzuncu lemayı okuyunca bu sefer o meseleler açılmış. Demek ki Üstad'ın mevzuları birbirini açıyor. Açmış ama bu sefer karşısına yine tam anlayamadığı, yine muğlak kalan, karanlık kalan demek ki başka noktalar karşısına çıkmış. Risale'de öyle olmuyor. Ya hakikaten bir yere okuyoruz. Daha önce demek ki bazı anladığın şeyleri tavsiye etmiş oluyor. Veya da tahmin ediyoruz böyle olabilir diyoruz ama tam kanaatimiz gelmiyor. Ama orayı iyi anlayınca ha diyoruz orası da böyledir diyoruz. Yani bir yere anlamak diğerlerinden açılmasına vesile oluyor. Ama ee, yine demek ki izah etmeye, oraların demek açılmasına ne var? Başka yerlerin açılmasına ihtiyaç var. Şeyde öyle bir cümle var değil mi? Soracağı şeyler varmış. Refet abinin. O zaman Risale gidiyor. Soracağı yerlere az mesele halloluyor. Bu sefer başka soracağı meseleler ortaya çıkmış yani. Ortaya çıkıyor.
Ne yapalım? Şu mektubu okuyalım mı? Bir mektup daha okuyalım. Buyurun abi.
Babacan Murad Ali'nin fıkrasıdır. Ey benim ruhu canım üstadım Hazretleri! Size karşı hakkıyla talebelik vazifesini ifa edemiyorum ve Risale-i Nur'a tam hizmet edemiyorum. Çünkü Risale-i Nur'la tezahür eden kuvvet ve kudret, zekavet, esrar ve envarı düşündükçe, tefekkür ettikçe kendimden geçip bihuş kalıyorum. Öyle yüksek yerlere çıkamıyorum. İnşallah Cenab-ı Hakk'ın izniyle kullarına bahşetmiş olduğu en kıymetli cevahirden bin kat ziyade kıymetli bulunan Kur'an-ı Hakim'in sırlarını izhar eden Risalelerden gücüm yettiği kadar istifadeye çalışacağım.
Bir anda okuyalım abi. İnşallah. Yani bu cümle hakikaten çok mühim yani.
İnşallah
Evet inşallah.
Cenab-ı Hakk'ın izniyle kullarına bahşetmiş olduğu en kıymetli cevahirden bin kat ziyade kıymetli bulunan Kur'an-ı Hakim'in sırlarını izhar eden risalelerden gücüm yettiği kadar istifadeye çalışacağım.
Evet. En kıymetli cevher. Nedir bizim halimizde? Çok kıymetli. Bu en büyük mesele, en büyük kıymetler. Demek ki Kur'an-ı Hakim'in sırlarını ishar eden Risale-i Nurlar neymiş? Ondan bin kat daha ziyade kıymetler. Evet, bu bir şey değil yani. Ulu orta söylenen söylenen şey değil. O hakikaten kıymetini anlayan demek ki akıldan kalpten çıkan sözler. Hayatlarında da onda göstermişler. Böyle bir kıymetli şeye sahip olmanın getirdiği <coughs> şekilde demek ki hareket etmişler. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın kulağına bahşetmiş olduğu en kıymetli cevherden bin kat ziyade kıymetli bulunan Kur'an-ı Hakim'in sırlarını israr eden Risaleler. O da ne yapacak? Gücüm yettiği kadar. Bazen bu kadar kıymetli cevherler var. Ne yapmak lazım Enes? Çok kıymetli cevherler var. Değil mi? Gücüm yettiği kadar almak lazım değil mi? İstifadeye çalışacağız. Evet. Ama hep, hepimiz çalışıyoruz. Hakikaten hayat içtimai olanlara bakan cümleler şimdi. Gücüm yettiği kadar istifade edeceğiz ama şimdi derdi maişet var. Ne yapacağız? Ona da güzel ölçü gösteriyor.
Gündüz derdi maişetle vakit bulamadığımdan gecenin bir kısmını o nurlarla ışıklandıracağım.
Evet, gündüz vakit bulamıyorum. Ben şöyle meşgulüm, böyle meşgulüm. O zaman vakit ayıracağız. Gündüz vakit ayıramıyorsun, o zaman gece vakit ayıracaksın. Evet.
O nurları yazdıkça kalemim ve kalbim gayet şirin ve ruhani bir sevinç hissediyorum. Cenab-ı Hakk'a nasıl hamd ve şükredeceğimi bilemiyorum. Bazen o Risale-i Nur'un envarına karşı ihtiyarım elim, elimden gidiyor. Gafletli geçmiş zamanımı düşündükçe mahzun ve mükedder bulunuyorum. Bu nurları bulduktan sonra istikbalimi gördükçe kahkaha ile gülüyorum. Ferah oluyorum ve müferrah oluyorum. on beş senedir böyle bir hizmeti arzu ediyordum. Dünyanın çok safahat hayatını ve zevkiyatını gördüm. Bu ebede karşı arzuyu tatmin ve ifşa, işba etmiyorlar.
Evet, bu da demek istiyor. on beş senedir istiyor.
Cenab-ı Hak isteyince demek ki bir yol gösteriyormuş. Ahmet Nazif Çelebi abinin öyle ifadeler var değil mi? Bir mürşit arıyor. Senelerce arıyor, kaç sene arıyor. Cenab-ı Hak karşısına Risale-i çıkarıyor. on beş senedir böyle hizmet arzu ediyor. Cenab-ı Hak demek karşısına çıkarıyor. Hulusi abi böyle hizmet arzu ediyor. Siyaseti istemiyor. Ondan sonra yalan dolan ibadet şeyler istemiyor. Safi demek Kur'an bir hizmet arzu ediyor. Cenab-ı Hak karşısına Risale-i çıkarıyor. Demek bunlar hep böyle kalbi istekli aldıkları şeyler. Bizim isteğimiz nasıl da Cenab-ı Hak da bizim de öyle muamele ediyor. Kalbi isteklerimiz, hissiyatlarımız demek ki çok önemli. Dünyanın çok sefat hayatını, zevkiyatını gördüm. Ama bunların hiçbiri demek ki insanın kalbindeki hakiki demek ki ulvi hissiyatları tatmin etmiyor. O zaman ne yapacak? Demek ki Cenab-ı Hak bizi hazırlamış oluyor. İnsanların ince meselelerde şeyler tadıyor ama hakiki kalbi, ruhu demek vicdanı tatmin eden şeyler değil. İşte
İşte tam o arzuyu tatmin ve temin edecek gıdayı Risale-i Nur'da buldum. Elhamdülillah. Şimdiye kadar nefsim dünyanın zahiri zevklerine kapılmış ve beni diğer bir alemin zindanlarına kadar sevk etmeyi kurmuş ve bir derece muvaffak olmuştu ve bana binmişti. Şimdi ve hu alâ kulli şeyin kadir olan Cenab-ı Mevla ve Tekaddes Hazretlerine hadsiz hamd ve şükrediyorum ki Said isminde bir zatın vasıtasıyla Esrar-ı Kur'aniye'yi benim imdadıma yetiştirdi. Nefs-i emmarenin o belliyesinden kurtuldum. on beş senedir hakikate giden yolu aramak için çok kapılar çaldım. Çoklarında dünyaya ait zinetleri gördüğümden geri çekildim. Fakat lillahilhamd tam bir kapı buldum. Cenab-ı Hak beni o kapıya tam hizmetkar yapıp sebat versin. Bu zulmetli asırda hakaik-i imaniyenin envarını neşreden Risale-i Nur ne derece parlak olduğu ve herkese menfaatli bulunduğu inkar edilmez. İnkar edilse bilemezlikten ve anlamamazlıktandır. Anlayana sivrisinek saz gelir, anlamayana davul zurna az gelir. Cenab-ı Hak gözlerimizin perdelerini kaldırsın, hakaiki hakkıyla bize göstersin.
Evet.
Amin. Babacan Mehmet Ali rahmetullahi aleyh. Allah rızası için.
Allah'ım.